Selamlar. Bugün JoJo serisindeki karakterlerin güç sıralamasıyla karşınızdayım. Listeyi çoğunlukla kendi fikirlerimle oluşturdum. Part 8'de bulunan karakterler listeye dahil değil. Ayrıca bu video aşırı manga spoiler içeriyor. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya geçelim.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try.
Killer Queen, Part 4'te yer alan Villain Yoshikage Kira'nın standıdır. Ortalamanın üstünde hıza ve fiziksel güce sahip kısa menzilli bir standdır. Kira'yı güçlü yapan en büyük özellik dokunduğu cisimleri bombaya çevirip patlatabilmesidir. Bir hedef nesneye dokunduğunda Killer Queen sağ baş parmağını kaldırır ve indirmesiyle bombayı patlatır. Kendi bombasının büyüklüklerini ayarlayabilir. Saf Kalp Krizi adlı çalışan bir ikinci tür bombası da vardır. Sıcaklığa göre patlamasını şekillendiren, kırılması neredeyse imkansız bir makinedir. Stand oku Kira'ya ikinci kez saplanınca Killer Queen ekstra bir güç kazanıyor ve o güç onu bu listeye sokuyor. Bir bomba oluşturur ve kişinin içine yerleştirir. Yerleştirdiği kişinin içinde saklanan katil kraliçenin minyatür figürü ortaya çıkar. Kira'nın istediğinden bağımsız şekilde çalışır ve sadece tetiklendiğinde ortaya çıkar. Eğer bir kullanıcı minyatür figürü görürse o kişi anında patlar ve zamansal bir döngü evrilir. Belli zamanla aynı bomba tekrar patlar. Başta patlayan kişi aynı saatte uyuyor bile olsa patlar. Düzgün ortam oluştuğunda yenilmesi çok zor olan bir standtır. Listemizde 10. sırada. The Hand Part 4 karakteri Okuyasu Nijimura'nın standıdır. Kısa menzilli, ağırlıklı olarak savaş odaklı bir standtır. The Hand alan silme gücüne sahiptir. Sabit bir menzil içerisinde sağ avucu ile yaptığı saldırı sonucunda her şeyi silebilir. Evrenden ve dünyadan. Gücüyle sildiği şeylerin nereye gittiğini kendisi bile bilmiyor. The Hand gibi bir standdan kaçmak da oldukça zordur. Çünkü kendisi bir hedef arasındaki boşluğu kolayca silebilir ve rakibini kendisine yaklaştırabilir. Aslında standın çok fonksiyonu yok. Bir tek özelliğe sahip ama bu özellik bile onu yüksek sıralara çıkartıyor. Okuyasu biraz aptal ve potansiyeli zayıf bir karakter olmasaydı stand daha işlevsel olabilirdi. Listemizde 9. sırada. Part 6 girişinde hafızasını kaybetmiş olan weather Report, hafızasını arayan bir mahkumdur. Jolyne ile ittifak oluyor. Özünde Pucci'nin ikiz kardeşidir. Pucci geçmişinde hafıza diskini çalmış ve onun kardeşi olduğunu hafızasından silmiştir. Pucci'ye kin besleyen Weather Report'un şimdi güçlerine girişelim. Weather Report'un standının adı kendisiyle aynıdır. Hava durumu raporu olarak adlandırılan yeteneğiyle çevredeki atmosferi ve havayı kontrol eden bir stand kullanıcısıdır. Weather Report standı çevredeki atmosferi manipüle ederek rüzgar, yağmur ve şimşek gibi çeşitli hava olaylarını kendi avantajına göre özgürce kullanabilir. 30 kilometre uzağa kadar yağmur yağdırabilecek menzile sahiptir. En basit haliyle birçok hava durumunu etkili oluşturabilir. Ağır hava isimli bir şekli de vardır. Otomatik çalışan bu şekil Weather Report'un en yetenekli şeklidir. Zihin yoluyla insanları salyangoz haline getirme özelliği vardır. Öfkeden beslenen bu form inanılmaz derece tehlikelidir. Kaçınmak neredeyse imkansızdır. Yalnızca rakibi mühürlemek veya öldürmek gereklidir. Listemizde 8. sırada.
Cream, Part 3 karakteri Vanilla Ice'ın standıdır. Stand bir boyut topuna dönüşür. Bu top dünya dışında dokunulamaz ve durdurulamaz bir boşluktur. The Hand'in silme gücü aynen Cream için de geçerlidir. Top haline geldiğinde dokunduğu her şeyi kendi boyutuna yollar ve siler. Part 3'te Abdül'ü saniyeler içerisinde parçaladığını görmüştük. İstediği zaman görünmez olabilir, görünmezken kokusunu veya hissini anlamak imkansızdır. Tek dezavantajı Vanilla Ice'ın içindeyken etrafı net görememesidir. King Crimson gibi bir stand onu yok edebilir. Listemizde 7. sırada. Jotaro ve Dio'nun standlarının her bir özelliği aynı olduğundan ikisini de aynı sırada kullanmak istedim. Şimdi bahsedeceğim özellikler Star Platinum ve World için de geçerli. Star Platinum'u açıklar gibi anlatacağım, haberiniz olsun. Star Platinum inanılmaz hız ve güce sahip yakın menzilli bir standtır. Serideki en dayanıklı standlardan da biridir. Zamanı durdurma özelliği vardır. Zamanı durdurduklarında onlar dışında herkes duraklar. Jotaro ve Dio anlık hareket edebilir ve donan kişilerle etkileşime girebilir. Dio'nun Kakyoin'e zamanı durdurunca vurduğunu unutmayalım. Bu iki stand listemizde 6. sırada. King Crimson Part 5'in ana villain'i Diavolo'nun standıdır. Diavolo'nun bölünmüş bir kişi olan Doppio'nun da Epitaph adında alt bir standı vardır. Diavolo'nun standı fiziksel olarak çok güçlü bir standdır. Zamanı silme ve yakın geleceği tamir etme yeteneğine sahiptir. Biraz daha derinlemesine incelemek gerekirse belirli bir zamanı silebilir. Yetenek etkin olduğu andan itibaren 10 saniye kadar sürmesini sağlayabilir. Silinen süre boyunca sadece Diavolo tamamen bilinçli kalır ve eylemlerini ayarlayabilir. Yetenek bittikten sonra Diavolo dışındaki tüm insanlar silinen süre boyunca olan her şeyi bilemez. Basitçe söylemek gerekirse insanlar zamanı atlamış olarak görür. Kendi için kötü bir geleceği hızlıca silebilir veya iyi bir geleceğin hızlıca gelmesini sağlayabilir. Tüm bu özellikleriyle King Crimson listemizde 5. sırada. D4C Part 7 villain'ı Funny Valentine'ın standıdır. Ortalamanın üstünde güç ve hıza sahip yakın mesafe bir standdır. D4C'nin asıl gücü boyutsal atlama yapabilmesidir. Farklı paralel boyutların aynı anda, aynı yerde, aynı şekilde var olmasına izin verir. Kendi boyutu dahil olmak üzere kendini kopyalayabilir ve işini kolaylaştırabilir. Boyut atlayabilmesi için gereken tek şey iki nesne arasında sıkışmaktır. Herhangi bir cismin nesnenin arasında kalmak yeterlidir. Ayrıca boyutuna ana evrenden insanları, nesneleri götürebilir. Şimdi D4C'nin özel bir yeteneğinden bahsedeceğim. Love Train isimli bu yetenekle Valentine'ın etrafı ruhsal bir ışık duvarıyla çevrilir ve ona gelen saldırıları başka bir konuma saptırır. Olay şöyle ki Funny Valentine bu gücü aktif ettiğinde ona vurmak ve saldırmak anlamsızdır. Çünkü ona attığınız bir mermi dünyanın başka bir yerine iletilecektir. Ayrıca bu ışık duvarını aşmak neredeyse imkansızdır. D4C listemizde 4. sırada.
Tusk Act 4 Part 7 ana karakteri Johnny Joestar'ın standıdır. Standın çeşitli biçimleri vardır. Ayrıca Part 7'deki özellik olan Spin ile bağlantılıdır. 4 formu vardır. Başlangıç formu Tusk Act 1'dır. Ben geneli dahil olmak üzere son formu olan Tusk Act 4'un özelliklerine değineceğim. Tusk Act 4, Johnny atını doğal haliyle koşturmasını gerektiren Golden Spin'in kullanılmasından kaynaklanıyor. Bu olayda altın dikdörtgen şeklinde dönme enerjisini üretiyor ve bunu sabitleştirerek sonsuz dönüş elde ediyor. Yani enerji sonsuzdur. Bu yetenekle Love Train'in boyutsal bariyerini kırmış ve Valentine'i saklandığı yerden çıkarmıştır. Standı birine dokunursa hedefi sonsuz bir dönme hareketiyle doldurur. Hedefi tek tek hücrelerine kadar her şeyiyle döner ve şeklini büyük ölçüde kaybeder. Sonunda hedefler parçalanır ve başka bir boyuta gider. Aslında düşündüğünüzde D4C'nin tam antisi bir standtır. Kısaca dokunduğu rakibi perişan edebilecek sonsuz enerjiye sahip bir standtır. Tusk Act 4 listemiz 3. sırada. Made in Heaven Part 6 villainı Enrico Pucci'nin standıdır. Son derece güçlü bir yakın mesafe zaman kontrolü standıdır. Zaman üzerindeki kontrolü ona ezici bir üstünlük sağlar. Made in Heaven'in gücü zamanın akışını önemli ölçüde hızlandırmaktır. Dünyanın, ayın ve görünüşte tüm evrenin yer çekim kuvvetlerini de kontrol etme gücüne sahiptir. Zaman hızlandırmaya devam ettikçe evren bir yok olma noktasına varacak ve resetlenecektir. Kısacası Pucci'nin standı zaman hızlandırma ve evrensel sıfırlama özelliklerine sahip bir standdır. Made in Heaven listemizde ikinci sırada. Gold Experience Requiem Part 5 ana karakteri Giorno'nun standıdır. Diğer standlarla karşılaştırılamaz güç ve hıza sahip yakın menzilli bir Requiem standıdır. Sade Gold Experience okla birleşince güç sınırlarını zorluyor ve sonsuz bir enerji elde ediyor. En can alıcı özelliği zaman döngülerini yıkarak sıfıra döndürme olayını gerçekleştirmektir. Bu özellikle eğer rakibini öldürürse rakip sonsuz ölüm döngüsüne girer. Yani bir kere ölen rakibinin ölümü sürer. Diavolo'nun bedeni ölünce ruhu sonsuz bir döngüde kalmıştır. Bu durumdan kurtulmanın neredeyse hiçbir yolu yoktur. Gold Experience Requiem güç sıralamasında birinci sırada. Listemiz burada sona erdi ama güçleri ile ilgili kesin kanıya varamadığımız veya bonus olmayı hak eden karakterler var. Şimdi sizlere kısaca onlardan bahsedelim. Ballbreaker, Gyro Zeppeli'ye ait yaşlandırma etkisi olan işlevsel bir standdır. Part 7'de Funny Valentine'ın Love Train yeteneğine karşı koyabilecek bir yetenek geliştirebildi. Bonus olarak eklemek istedim. Heaven's Door, Türkçe adıyla Cennetin Kapısı, Part 4 karakteri Rohan Kishibe'nin standıdır. Rakiplerinin anılarını okuyabilir, silebilir, değiştirebilir ve bu zamanda kimse ona etki edemez. Çünkü hedefi uyuyor olacaktır. Rakibin zihnine kolayca emir vererek onu savaş dışı bırakabilir. Bu standın bayağı bir dezavantajı vardır. Bu stand Killer Queen'e işlememişti hatırlarsınız. Ondan bu bonus bölümünü eklemeyi düşündüm. Ve son bonusumuza sıra geldi. Son bonus Kars. Kars son formunda ölümsüz olduğu için onu öldürebilecek karakter yok. Parçalarına ayrılsa bile yeniden birleşeceği için yenilme şansı yok. Ama kazanma şansı da yok. Rakibiyle yaptığı bir savaş sonsuza kadar sürebilir. Çünkü onu rakibi ne kadar yaralarsa yaralasın o bir ölümsüzdür. Part 2'de de biliyorsunuz ki o ölmedi ve uzay derinliklerini şu an gezmekte.
Video buraya kadardı. JoJo ile ilgili video fikirleriniz varsa yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Bir dahaki JoJo videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Just you and me, nobody else, so we can be free. Nobody else, so we can be free.